Evet, üslü sayılar sayfa 33, test 4, turbo yayınları. Devam ediyoruz. Çarpma işlemi. İlk soruda diyor ki işlemin sonucu kaçtır? Birinci soruda. Ne dedik? Çarpma işlemi için tabanlar eşitse aynı tabanı yazarsın. Kuvvetleri toplarsın. Yani 8 ile 6'yı toplarsın. 14 olur. 5 üssü 14 demektir. İkinci soruda aynı mantık. Tabanlar aynı. Yani 3 tabanını yazacaksın. Kuvvetleri toplayacaksın. Eksi 5 eksi 3 eksi 8 yapar. 4 ile toplarsan eksi 4 olur. Adana. Üçüncü soru. Taban yine aynı. Yani eksi 3 tabanında kuvvetleri toplayacağız. 5 ile eksi 2'yi toplarsak 3 yapacaktır. Eksi 3 üssü 3. Bu da C şıkkında var. Paranteze takılmanıza gerek yok. Kuvvet tek olduğu için değiştirmeyecektir. Dördüncü soru. Bu sefer kuvvetleri eşit vermiş. O zaman kuvvetler eşit olduğunda ne yapıyorduk? Tabanları çarpıyorduk. Yani eksi 2 ile eksi 5'i çarpacağız. 10 olur. Aynı kuvveti alıyoruz. O da 10 üssü 6 demektir. Bunları yapabilmek için önceden bir kurallara göz gezdirmeniz sizin faydanıza olacaktır. Şimdi gelelim şu soruya. İşleminin sonucu kaçtır? Baktım tabanlar eşit değil, kuvvetler de eşit değil. O zaman herhangi birisini eşitlemeye çalışacağız. 32 ve 16 ben iki tabanda yazabilirim ikisini de. 32 2 üssü 5 üssü 3 çarpı 16'yı da 2 üssü 4 üssü 5 diye yazarsam burası 2 üssü 5 çarpı 3'ten 15 çarpı 2 üssü 4 çarpı 5'ten 20. Tabanlarım eşitse aynı taban yazıyorum. Kuvvetleri topluyorum. Yani 35 oldu. 2 üssü 35 demektir bu da. Altıncı sorudayız. Çarpma işlemlerinin hangisinin sonucu yanlış hesaplanmıştır? Şimdi D şıkkına baktığında kuvvet çift olduğu için burası pozitif çıkacaktır parantezin üstünde. Bu zaten pozitif. Artı ile artı çarptığında bir kez eksi olmaz. Bu kafadan yanlış olur. Ha, diğerlerini ne yaparsın? 27 ile 9'u 3 tabanda yazmaya çalışırsın. 27 3'tür. 3 üssü 3'tür. Çarpı eksi 3. Yani şöyle eksi 3 çarpı 9 3'ün karesidir. Üssü 2'den. 3 kere eksi 3 eksi 9 yapar. Çarpı 2 kere 2 de 4 yapar. Buradan tabanlar eşit. 3'tür. Eksi 9'a 4'ü toplarsan eksi 5 yapacaktır. Yani bu doğrudur. Diğerlerine siz bakarsınız. Mesela bunu 7, bunu 5 tabanda yazarsın. Büyük ihtimalle bu sefer kuvvetler eşitlenmiş olur. Tabanları çarparsın 35 olur. Burada da hem 8 hem 32 2 tabanda çevirirsen doğru olduğunu görürsün. 7. soru.
Alanını istiyor. O zaman bizim 81 üssü 5 ile 32 üssü 4'ü çarpmamız lazım. İki kenarın çarpımı alanı veriyor. 81 ile 32'ye baktığımızda ben bunu 3 tabanda yazarsam <clears throat> 3 üssü 4 üssü 5 olur. 32'yi 2 tabanda yazarsam 2 üssü 5'tir, üssü 4. Üstün üssü olduğunda çarparsak 3 üssü 4 kere 5'ten 20 çarpı 2 üssü 5 çarpı 4'ten 20. Bak bu sefer kuvvetlerim eşit olduğu için tabanları çarpabilirim. 6 yapar. Aynı kuvveti yazıyoruz. O da 6 üssü 20 olur. 8. soru. Bir belediye ilçesinde 16 üzeri 4 tane bloktan oluşan bir toplu konut yapılacaktır. Bloklar 2 üssü 3 kattan oluşmakta ve her katta 2 üssü 2 tane daire var. Şimdi şöyle düşüneceksin. Toplamda senin 16 üssü 4 bloğun var. Bak blok sayısı. Her blokta 2 üssü 3 kat olduğu için bunu 2 üssü 3 ile çarpman lazım. Toplam kat sayısı, yani bütün bloklardaki toplam kat sayısı bu oldu. Şimdi her katta da 2 üssü 2 daire varsa en sonunda bu kadar kat vardı toplamda. Her katta da 2 üssü 2 olduğu için bunu bir daha 2 üssü 2 ile çarpman lazım. Bunun sonucunu bulmaya çalışıyoruz. Burada 16'yı ben 2 üssü 4 diye yazarsam 4 çarpı 4'ten burası da 2 üssü 16 olmuş oldu. Tabanlar eşit. Yazdım 2, 16, 3 daha 19, 2 daha 21. Tabanlar eşit olduğunda kuvvetleri topluyorsunuz. O da 2 üssü 21 daire yapmış olur. Geldik 9. soruya. 9. soru gözükmüyor şu anda. Şöyle yapalım. Bu işlemin sonucu kaç basamaktır? Şimdi basamak sayısını sorarken bak dedim ki A çarpı 10 üzeri n formatına dönüştürmen lazım. Bunu canlı derste anlatmıştım. Bir önceki derslerde de çözdüm. Şimdi senin 10 tabanını elde etmen lazım. 10 tabanını elde etmek için şöyle bir tabanlara baktığında 6 var, 25 var, 4 var. Şimdi sen 10 tabanı nasıl elde edersin? 2 ile 5'i çarparak. O zaman bunu mümkün mertebe çevirmeye çalışman lazım. Yani 6 üssü 4. 6'yı parçalarına ayırdığında 2 üssü 4, 3 üssü 4 diye yazılabilir mi? Yazılabilir. İki kuvvetleri eşit. 2 kere 3, 6 üssü 4 olur. 25, 5'in karesi demektir. 2 ile 5'i çarptığımızda o da 10 oluyor. Çarpı, bak bu 25, 5'in karesi üssü 5 oldu. Buradan 5 üssü 10 geldi. 4, 2'nin karesidir. Üssü 3 var. 2 kere 3'ten 6 oldu. Şimdi burada ne yaparsın? Şurada ikiler var. Bunları aynı tabanda yazmaya çalışırsan 3 üssü 4, 5 üssü 10 dursun. Şu 2 üssü 6 ile 2 üssü 4'ü ortadan kaldırırsak, yani iki tabanında birleştirirsek daha doğrusu, taban eşit. 6 ile 4'ü toplarız. 2 üssü 10 olur. Şunları silelim. Şimdi burada 2 ile 5 çarparsın. 10 bulursun ve baktığın kuvvetler de eşit. Daha güzel. 3 üssü 4'ünü aynen yazdın. 2 kere 5 10. Kuvvetler eşit olduğu için çarptım tabanları. Aynı kuvveti yazdım buraya. Bunun basamak sayısını buluyoruz. 3 üssü 4 81 demektir çarpı 10 üssü 10. Artık a çarpı 10 üzeri n formatına döndü. Bunu da nasıl yapıyorduk? 81 2 basamaklıdır. Buradan da 10 basamak gelir. Toplamda senin sayın 12 basamaklı olmuş olur. Bu şekilde. Çok pardon. Şöyle sesi kısayım. Evet, şimdi geldik. Arka tarafa geçelim. 9 tane çözdük. Geçiyoruz 10. soruya. Şimdi 10. soruda da diyor ki aşağıda 5 adet eşkenar üçgen verilmiştir. AB doğru parçasının şu doğru parçasının uzunluğu 4 üssü 5'miş. Olduğuna göre kırmızı doğru parçaların uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şurada dikkat etmen gereken şu var. Bu parça aslında şudur, eşit olduğu için, eşkenar olduğu için. Bu şu demektir, bu bu demektir ya da bu fark etmez. Bu da buna eşit. Şu parça da şuna. Şimdi o zaman şu 1, 2, 3, 4, 5 tanesinin uzunluğu 4 üssü 5'miş. Bunların aynısından bak. 1, 2, 3, 4, 5. Yani bir tane daha bu uzunluktan var. Şunlar. Şunların toplam uzunluğu da bunların aynısı olduğu için 2 defa saymış olacaksın sen 4 üssü 5. Yani 2 ile çarpman lazım uzunluğu. 2, 2 üssü 1 demektir aslında. 4 üssü 5'i 2 tabanına çevirirsen 2'nin karesi üssü 5'ten çarpı 2 üssü 1. Buradan da 2 üssü 2 kere 5'ten 10 çarpı 2 üssü 1. Tabanlarım eşit. Aynı tabanı yazdım. 10 ile 1'i toplarsan o da 11 yapar. Yani cevabımız Denizli olur. Devamı bir sonraki videoda.